Aynen. Tamam alırım. Yola çıkıyor muyuz? Hadi bakalım. Hayırlı yolculuklar. Daha çok var mı yolda? He? iki yüz kilometre. Bayağı gelmiş ya. Evet. Sabaha bir iş olacağız ya. Hava epeydir şey sakin kalmış ya. Esmemiş. Denizde çok sakin yatık, değil mi? Bu havada balık biraz zor oynar ya gece. Biraz ilerlere bakalım. Şansımızı biraz daha ilerlerde bir deneyelim bakalım. Oralar belki daha iyidir. Evet, yemimiz de bu. Kupun patlıcan moru U V'li. Bu pek piyasada bulunan bir silikon değil. Özellikle gece avlarında güzel sonuçlar veriyor. Hareketli jiket taktım üç gram. Bu da e, silikona daha iyi. Kancadan bağımsız olduğu için kurşun silikona daha iyi hareket veriyor. Özellikle gece avlarında.
Bugün gene Crosscast Light Game kamışımı deniyorum. üç on atarlı. Özellikle gece avlarında iri balık çıkma şansı fazla olduğu için biraz daha e, ucu sert olan bu kamışı deniyorum. Mavruşgir bazen taş altından çıkıp yeme saldırdığında, yani yemi kaptığında birden kayanın altına girmeye çalışıyor. Bir tane de sıfır beş yedi gram atarlık kamışım var. Onu gündüz avlarında kullanıyorum genellikle. Gece avlarında çünkü o biraz esnek olduğu için ucu fazla şey yapmıyor, karşılık vermiyor mavruşgir gibi balıklara. Kayanın altına sokabiliyor yem şeyi, e, kancayı yemle birlikte. Bu sefer almakta zorlanıyoruz, dışarı çıkarmakta. O yüzden gece avlarında üç on atarlı Crosscast kamışımı, Daiwa Crosscast'i kullanıyorum. Bu başarılı oluyor diğer avlara göre. Gündüz avlarında da dediğim gibi sıfır beş yedi gram atarlı kamışımı kullanıyorum. Onu da gündüz atışlarında göstereceğim zaten. Şimdi arabaya geldik. Yer değiştireceğiz. Bakalım. İleriki meralarda. Burada bir şey yok. İleriki meraları deneyeceğiz tekrar. Var mı şey Adem?
Demin bir vurdu ama alamadım.
He. İyi, hadi rast gelsin bakalım.
Burada biraz daha hareketli.
Evet, su burada oynak. Sığ belki ondandır. Ama yağmur da başladı ha. Hem de hızlanmaya da başladı. Dikkat et, kaya, kayalar ıs, şey yosunlar ıslandı mı kaymaya başlar yani ha. Dikkat etmek lazım. Evet. Güzel bir gece ama yağmur da hızlanmaya başladı. Yaz yağmuru gerçi gelip geçer. Ama kayalar, kayalardaki yosunlar ıslandı, ıslandı mı çok kayganlaşıyor. Dikkat etmek gerekiyor.
Gece avcılığının da zor tarafları bu. Sağına, soluna, önüne, kayalara dikkat edeceğim basarken. Gündüz gibi olmuyor gece avcılığı. Biraz daha farklı. Biraz daha zor. Özellikle L R F gezi devamlı e, gezme, gezerek yapılan avlar, avlarda yer değiştirilen avlarda uygun kayayı bulmak da zor. Kaya bulmakta zorlanıyor atmak için. Bak, yanaşamıyoruz mesela şu anda. Önümüz kaya, taş. Müsait bir kaya aramak gerekiyor. Biraz biçimsiz bir kaya ama şansımızı deneyeceğiz. Evet. Hadi bakalım rast gelsin bize. Evet. Gulp'un patlıcan morunu attık. Bugün bir şey yapmadı. Şu Sandworm. Aslında güzel bir silikon da. Yani bakalım değiştireceğiz. Şimdi Gulp'un gene bir e, white modeli var. Beyazı. Onu deneyeceğim bir de bakalım. Belki o daha iyi verim yapabilir. Değiştirmekte ara ara değiş, yemi değiştirmekte fayda var. Bir şeyde ısrar etmemek lazım. Vurmuyorsa bir sebebi vardır. Ya havası ya suyu uygun değildir. Bugün iş yapmadı mesela. Şimdi white'ı kullanacağız. Gulp'un white, white beyaz rengini, daha doğrusu kireç beyaz. Ve bunu deneyelim. Bu da gece, gece avlarında güzel sonuç veriyor. Gulp'un beş santimlik silikonu kokulu, tahminim karides kokulu herhalde. Tam şey olarak bilemiyorum ama e, kokusu yani balıkları cezbediyor.
Takarken de şöyle takıyoruz arkadaşlar. Önce ee, kafa kısmından takıyorum. Sonra yarıya kadar getiriyorum. Şu kıvrım oluşuyor şurada. Görüyorsunuz. Kıvrım oluşuyor. O kıvrımı daha fazla ilerletmeden hemen çıkarıyorum. Ve e, burada birleştiriyorum. Tam o zaman e, formunu alıyor. Kurşun kısmı da kafa görevi yapıyor. Tam e, bir boru kurdu şeklini alıyor. Bu şekilde deneyeceğiz. Evet. Ava devam. Yerimizi değiştireceğiz tabi bu arada. Bu tarafta bir şey yapmadı. Şimdi az daha ileriye gidip başka bir yeri deneyeceğiz. Bu arada yağmur yağmaya devam ediyor. Bizi ıslatmıyor ama kayaları ıslatıyor. O da bir sıkıntı. Kayaların ıslanması da ayrı bir sıkıntı. Güzel bir yer bulup denemek lazım. Şurası iyiye benziyor. Evet. Hadi bize rastgele gene. Arkadaşlar bir şey yakaladık ama bakalım ne geliyor. Bir vuruş aldım. White'ı bak, White'ı takar takmaz balık vurdu. Ama ne vurdu bakacağız. L R F'de her zaman sürpriz balıklar çıkabilir. Bakalım neymiş. Evet. Çok fazla büyük bir balık değil ama yine de zevk veriyor yani. Tahminim iskorpit. Evet. Tahmin ettiğim gibi iskorpit. Yemi değiştirir değiştirmez bir vuruş aldık. Evet. Gulp'un beyazına. Evet. Ufak bir iskorpit. Bunu tekrar suya salıyoruz. Evet, geliyor bir şey ama herhalde ıspara. Sabah ısparası. Gün açarken kafa ata ata gelen bir balık. Sabah balığımız. <clears throat> Evet, sabah yemi olarak ıspara. Ee, Yumi'nin ee, patlıcan morunu geçtim. Gulp'u değiştirdim. Geceden çünkü artık şeyler başladı. Harami balık dediğimiz bu ısparalar başladı. Bunlar da artık şeyleri e, gulpun yemlerini yiyor. O yüzden e, Yumi'nin patlıcan moruna geçtim ve ilk balığımızı aldık. Bunu da geri suya iade ediyoruz.
Evet, atışlarımıza devam ediyoruz. Artık gün ağarmaya da başladı. Bakalım. Saat e, aşağı yukarı birden beri deniyoruz bütün meraları ama bugün pek bir şey çıkmayacak gibi gözüküyor. Epeydir e, karayel yapmamış. Kayalar kuru. Deniz de sakin, oynak değil. Yani az oynuyor, çok oynak değil. E bu da balığı tabii etkiliyor. Fazla hareket etmiyor balık. Dalgalı havalarda daha güzel iri balıklar kıyılara yanaşıyor. Bugün pek bir şey yok. Da gene de deniyoruz sabah suyuna. Güzel bir balık burada ama. Evet. Bir tane güzel bir mavruşgil aldık. Eşkina. Karış boylarında. Yine e, patlıcan moruyla gördüğünüz gibi sabah sabah e, suyuna bir hareketler olmaya başladı. Denemeye devam. Bu boyları atıyoruz arkadaşlar. Ufak. Bunlar daha büyür. Havyar zamanı e, balıkların büyüme zamanı şu anda. Bunları bırakıyoruz tekrar geri. Atışlarımıza devam ediyoruz. Bakalım şansımıza ne gelecek. Bu arada e, dediğim gibi Yumi'nin patlıcan moru taktık. üç gram e, hareketli jiket. E, ip ipte e, sıfır altı kalınlık kullanıyorum ipte de. Gene bir ıspara. Evet. Harami ısparalar gene çıktı piyasaya. Bunlar ufak. Sabah suyu hareketlendi. Bunları salıyoruz biraz daha büyümeleri için. Evet. Yemimiz bu arkadaşlar. Yumi'nin patlıcan moru.
Karşıda da ağacılar ağ sermiş gecede. Şu anda topluyorlar ağlarını. Evet, bir tane daha vurdu. Ama ıspara tahminim. Evet. Sabah suyuna çok kötü saldırıyorlar. İyi vuruşlar alıyorum ama balıklar ufak ya. Böyle istediğim gibi balık yok. Sert vuruşlar var ama ince balıklar. İstediğim gibi balık daha çıkmadı hala. Şu avlanma şeklim de e, ileriye atıyorum. Biraz dibe çökmesini bekliyorum. Ondan sonra ufak dokunuşlarla ufak ufak sararak şu şekilde balığı e, kıskandırmak için, yeme atlamasını sağlamak için ufak vuruşlar yapıyorum. E, sanki kurdun e, yukarı aşağı e, kaçmaya çalışırmış e, hareketlerini veriyorum. O sırada o civarda hangi balık varsa bu vuruşları atlıyor. Devamlı direkt sarmıyorum. Ufak vuruşlar yapıyorum. Hareketler ufak ufak. Tık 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 sar, tık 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 sar, yani mantık bu. Evet, taktık. Önümüzde bir tane heh, kurtardı. Evet, bu merayı çok zorladık. Biraz yer değiştirelim. Az ileriye gidelim. Devamlı aynı yerde kalmak da çok mantıklı değil. Bir süre sonra balık aynı yeme alışıyor. Bu sefer tedirginleşiyor, vurmamaya başlıyor. O yüzden e, aralıklarla mera değiştirmek daha mantıklı. Yeni yerde mesela balık yemi daha yeni gördüğü için anında saldırabiliyor. Aksiyon yapıyor. Evet, burası da yeni meramız. Kurşunun dibe inmesini bekliyoruz. İndikten sonra ufak dokunuşlarla yavaş yavaş, hızlı olmadı. Hızlı, evet, vurdu. Ama ufak balıklar yani, şey değil, iri balık değil. Ama tabii ilerleyen saatlerde ne olur bilemeyiz. Isparalar ufak yalnız.
İri ıspara yok. Kayıkçılar gece serdikleri ağları topluyorlar. Ama bir şey aldıklarını zannetmiyorum. Ağlar boş. Bu kadar su zaten temiz bir suda balık vuracağını zannetmiyorum. Hem hem sakin hem temiz duruyor ama almıyor. Isırıp bırakıyorlar yeme. İri balık olsa hemen alır ama ufak balık bunlar. Evet, aldım. Ufak ısparalar gene. Bunları da salıyoruz. Evet, artık sabah gün doğuyor. <clears throat> Evet, bir tane daha güzel balıklar vuruyor ama alamıyoruz ya. Güneş yavaş yavaş e, kendini göstermeye başladı. Gün doğumu. Biz de ava devam ediyoruz. Tekrar yer değiştiriyorum. Bu sefer Daiwa Beamstick. Bu da kesilmeyen silikonlardan. Isparalar çoğalmaya başlayınca buna geçtim. Bu da güzel bir silikon. Yani bu L R F avlarının vazgeçilmez bir yemi. Özellikle ıspara gibi balıkların olduğu yerlerde bu yemi kullanmak en akıllısı. Yani sadece ıspara değil, diğer balıklar da levrek olsun, mavruş, eşkina olsun, diğer balıklar da seviyor bu yemi. Ve e, rengi de böyle e, portakal rengi, karides aksiyonu veriyor. Balık gördüğü zaman hiç affetmiyor. Vuruşlar var ama çok iştahsız. Güzel bir vuruş alıyoruz ama karşılığı olmuyor balığın. Aklımızda hep iri bir balık vurması ama nasip bu. Ne zaman ne olacağı belli olmuyor. İri bir balık da gelebilir. Isparalarla da akşama kadar uğraşabiliriz. Yani bu nasip işi. Hiç belli olmaz. Gene iri bir ıspara vurdu herhalde. Evet.
Yok. İskorp yok. Bu Ege ve Akdeniz'de de çok olan e, bir kaya girdası diye biliyorum ama yani buralarda da bayağı çoğaldı. Güzel, güzel de bir aksiyonu var. Vuruşu falan çok güzel. Kalama falan açıyor yani. Ama bu da ufak bence. Bunu da salmak lazım. Evet. Adem arkadaşımdan ayrıldım. Ya doğrusu o ayrıldı. Su üstü denemeye gitti e, levrek için. Bayağı aşağı gitti o. Ben e, L R F'ye devam ediyorum. Bilmiyorum ne yapıyor da ileride su üstü atıyor, spin yapıyor. Tam şu aralar levreğin saat vurma saatleri ama tabii nasip. L R F'de e, aksiyonu şöyle bilekten vermenizi tavsiye ederim. Hem kolunuz yorulmaz hem de istediğiniz gibi aksiyon verebilirsiniz. E, kolunuzu dirseğe dayayıp da kullanırsanız bu sefer hem sizi kasar yorar hem de istediğiniz aksiyonu veremezsiniz. Evet. Burada da bak beş on atıştan sonra hem vuruşlar aldık, yakaladık da birkaç tane. Ama balık artık vurmuyor. Yeme alıştı. Gene yem değiştirmek de, yer değiştirmek gerekiyor. Az daha ileride şansımızı deneyeceğiz. Biraz daha ileriye gidelim. Belki ileride iri bir balık bulabiliriz. Kayaların dibinde yatan. Buralarda yok. Her şey nasip. Evet. Burada deneyelim şansımızı. Vuruşlar alıyoruz ama. Hadi be. Sert vuruyor ama almıyor. Bu sefer iri bir balık yakaladık ama artık ne bilmiyorum yani. İyi kafa atıyor. Oo, güzel bir mavruşa benziyor. Evet. Güzel bir eşkina. Kepçeyi de almadık yanımıza. Evet, gördüğünüz gibi en sonunda yakaladık güzel bir mavruşgir. Eşkina balığı, evet.
Bayağı güzel bir balık. Şansımıza bu sefer güzel bir balık geldi. Evet, kovalayınca oluyor işte. Evet dostlar. Aşağı yukarı yarım kilodan büyük bir balık. Tüm dostlara rast gelsin. En sonunda aradığımız nasibi bulduk. Evet. İşte gördüğünüz gibi. Avlanmaya devam. Nasip bir yerde buluyor sizi. Siz yeter ki kovalayın şansınızı, nasibinizi arayın. Evet, tüm dostlara rast gelsin arkadaşlar. Bayağı da sert girmiş yem. Tam oturmuş yani, kaçma şansı yok. İşte dediğim gibi L R F avlarında bir yerde sabit durmayacaksınız. Devamlı arayacaksınız. Mutlaka balık bir yerde kendini gösteriyor. <sighs> Yemi de çıkaramıyorum. Vallahi kancayı çıkaramıyorum maalesef. İyi yutmuş. Ufaklarını bıraktık çünkü. Ufağını bıraktık, büyüğü geldi. Eh, kancayı çıkarmak. Evet, çıktı kanca. Tüm dostlara rast gelsin. Bir tane daha balık aldım. Atar atmaz peşine ama bu tahminim ıspara. Ama fena değil. Bu da bakalım şimdi çıkınca belli olur. Evet, fena değil. Güzel. İri bir ıspara. İşimizi görür. Evet, balıklar yavaş yavaş gelmeye başladı. Nasibimizi arıyoruz arkadaşlar. Çıkıyor işte gördüğünüz gibi. Yavaş yavaş bir şeyler oluyor. Tabii çok e, yem değiştirmenin de faydası var. Yani hep aynı yemde ısrar etmemek lazım. Bazen balık şeyi değiştirebiliyor. Yani her zaman aynı yeme vurmayabiliyor. Vursa da e, bir süre sonra gene vurdu, bak bir tane daha aldım. Bir süre sonra şey yapıyor. Yani aynı yeme alışıyor artık. Göz alışkanlığı mı yapıyor? Ne yapıyorsa eski istekli vuruşunu yapmıyor. Bu da güzel bir ıspara. Evet, bu da iyi. Bu da güzel. Tabak gibi bir ıspara. Evet, burası bayağı verimliymiş. Buradan bayağı balık çıkardık. Aynı yere tekrar denemeye devam. Bir yerden balık çıkardıysanız, vuruyorsa da devamı geliyorsa da devam etmekte fayda var.
Evet, ah be, bıraktı.